Bu ne? Buna hızlı bakacağım.
Pusu yapıyoruz. Şu anda Mami'nin evinin önündeyiz.
Ne olur o fotoğraf gerçek olmuş olmasın
Bakacağım, ona bakacağım, bekle.
Spoiler vermeyeceğim.
Kıbrıs'a gelecekmiş Mami abi.
Gelemez.
Öyle duydum.
Bandı bandı.
Açtın mı?
Aa, burada herkese şey yaptığını gösteriyor.
O zaman herkesin intikam zamanı, koşun.
Bu ne oğlum? Bir dakika, daha var, daha var bir şeyler.
Abi
Yok.
Evlendiği günde şey yapıyorlar.
Enes hazır mısın? Sürpriz geliyor Enes.
Bu evlilik günleri bu Barış abi.
Abi yavaş oğlum.
Gelinliğe bak.
Yazık günah, bu kadar yapılır mı ya?
Mami buraya gel Mami.
Korkmuş valla.
Bana yaptıklarını söylüyorum. Buradaki Adana'daki evimi Arif'e yıktırdı. O görüntüler gelsin.
Adana'daki evimi Arif'e yıktırdı ne demek amına koyayım ya. Ha bu.
Işık açık. İğrenç bir oturuş.
Koşun.
Tut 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 tut.
Abo dur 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 dur. Dur. Kapı açılmıyor mu?
Çok sakat ya.
Üstünden atla, arkadan aç Enes. Bu arada arkadaşlar ellerimizde yangın tüpleri, balyo duracağız.
Hani Mami'nin ne bu? Ne yapacaklar ki Mami'ne
Bir şey söyleyeceğim. Bitkilere zarar vermeyelim.
Oo, abi var ya.
Pislik bir insan yok ama.
Yine de bitkilere ve doğaya zarar vermiyoruz.
Evini yıkıyoruz.
Şu an herkes kontrolden çıktı. Zorla durdurdum. Tamam, pusuya geldik.
Vur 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 vur, ona vur ona vur.
Bak bak Murat abiye bak, bok sürüyor Enes kadar. Arkadaşlar birlik zamanı. Birbirimize düşmüyoruz. Aynen. Hedef Mami hemen. Şimdi sırayla herkes intikamını alsın. Benden başlıyoruz, sırayla herkes ne yapmak istiyorsa hepsi tek tek yapacak. Bu pislik havuzda artık yüzüp sefa süremeyeceksin. Çünkü sen pisliksin Mami hemen. Sen pisliksin. Abi ağzımız girdi. Tüh Mami, senin lanetin her yere bulaştı. Senin ay nasıl kokuyor. Mami'yi kadeklerken kameramana kadar oldu. Her yer bu ne?
Kameraman.
Nedir lo?
Bu pislik hep oraya gitsin.
Nasıl oldu lan, midem bulandı benim usta.
İşsizlik had seviyelerde ya bunların.
Üstün başın kirlendi usta, dur. Üstünü başını temizleyeyim senin.
Benim eve şöyle bir şey yapsa mesela.
Kanka.
Yanlışlıkla sıktı herhalde.
Şey
Ama bir şey unuttum.
Sen kafayı sıyırdın ha. Bana mı pusu
Bu adam kim?
Yaşar Usta.
Ha, Yaşar Usta mı?
Mamiye mi yapıyor?
Kaburgacı Yaşar.
Kokuyordun ya. Üstüne geldi. Bu daha güzel kokuyor.
Baba bir şeyi Bir şeyi unuttum.
Lan lan.
Bir dakika.
Of.
Lan çocuğun arabayı niye diyorsun?
Çocuklara yazık lan. Onu kırma bari çocuğa yazık.
Benim çocuğumun şeyleri.
Tam da çocuğun ne günahı var. Mamiye yap ya.
Yapma!
3 dakika oldu buraya gireli. Mami'nin masası, sandalyesi, çocuk arabasına kadar. Dur. Lan çık.
Bu baya baya çekti ya.
Biraz sinirlenmiş.
Arif baya.
Çok gaza geliyor hemen.
Kusura bakmayın. Tansiyonum düştü biraz.
Arkadaşlar sakin.
Arif bir tık. O biraz çekti diye biraz sıkıntı yaşamış.
Ayakkabıları gitti Mami hemen.
Artık bu deniz yatağında güneşlenemeyeceksin lan.
Geri zekalı bunu mu almış?
Çünkü bunu hak etmiyorsun.
Bak bizde bu normalde bu çadırda olması gerekiyordu. Farkında mısınız?
Evet işte bizde yoktu mesela. Adamın
Vardı. Vardı. GH'de 10 tane vardı bir de geri zekalılar.
Salaklar size.
Oğlum
Ya biz zaten kamptan döndüğümüzde her şeyimiz varmış amına koyayım.
Ne sağlam şeymiş ya.
Oğlum aklınıza nasıl gelmedi? Biz orada PMG'ye giderken almıştık.
Hiçbir şey hak etmiyorsun. Evini başına yıkacağız. Herkese yaptın yetti lan.
Hiçbir şey gelmedi ki aklımıza.
Yetti.
Ben Barış abi FIFA'da yeniyordum, sonra kampa gittim.
Camı da kırın, camı da kırın. Dur.
Barış abi beni FIFA oynarken dövüyordu. Değil mi?
Oho abi.
Oha.
Abi abartı ya.
Arif balyozla havuzun camını da kırdı. Gördüğünüz gibi biraz önce sağlam. Dur, Arif dur, dur.
Arif.
Kıracak lan oğlum, kıracak.
Arif oğlum kıracağım. Kıracak mı?
Oo.
Oraya da gitti balta.
Çığırından çıktı, dellendi, fıttırdı. Bu arada Mamigil evde yok. Yenge Alanya'ya annesigilin yanına gitti. Bunu biliyoruz. Mami de sporda olduğu için evini bastık. Ama 5 dakika içinde evin geldiği durum bir gösterir misin?
Daha eve
Sakin olalım ve bir plan yapalım. Gösterin şurayı bir.
Evin içini ellemiyorlar böyle.
Çalayın. Yıkın.
Onu niye attın yere kendini?
Abi
Ya? Harbiden ya.
Başka hiçbir şey
Neyi vardı ki onun? Niye yere vurdun mesela onu abi, gözünü seveyim.
Başka hiçbir şey değişmedi.
Demin de şimdiye geldik amına koyayım.
Arkan yanıyor, arkan. Arkan yanıyor. Yırt onu, yırt yırt. Tut ucundan, gel usta.
Bu arada bu camları da kıracağız arkadaşlar, evin camlarını. Ama şimdi değil, dur. Ben Mami'nin yanına gideceğim. Ekip ikiye böleceğiz. Aranızdan bazı kişileri alacağım. Mami'ye görevler vereceğiz. Dansöz kılığında çarşıda gezip kendini şeytan taşlatır gibi taşlatmazsa bu evin duvarları ve camı da gidecek. Okey miyiz?
Okey.
O zaman Murat abi şu şezlongu bir parçala bakayım.
Parçala bakayım. Parçala.
Mami'den korkan Mami gibi olsun. Şerefsiz Mami.
Parçala.
Kır onu.
Ay, tam kafasından
Kürek kırıldı.
Kürek yanlışlıkla bir çıksa kameraman.
Amına koyayım, kürek de ne kürekmiş ya.
Seni. Arkadaşlar evinin önünde oturacağı bir masa sandalyesi, güneşleneceği bir şezlongu şemsiyesi kalmadı. İstediği kadar temizlesin bu havuzu. Oğlum bile geldi bugün pusuya yardıma. Musa da orada ufak tefek şeyleri parçalıyor sağ olsun. <laughs> Yardım ediyor. Benim oğlan da geldi. Mami emmimden ben de intikam alacağım baba dedi. Çocuk havuzundaki eşyaları parçalıyor.
Evi güzel ya. Evi güzel.
Havuza girilecek kalmadı. İstediği kadar temizlesin, arındıramaz. İnek dışkısı dolu havuz. Ben yenge burayı gördüğünde ne diyecek Mami onu merak ediyorum.
Ama yok ya. Abi yapılmaz bu da ya.
Yapmayın lan.
Kendimizi daha...
Yapmayın lan diyor.
Yok tamam.
Ayıp ya.
Durun. Mami'ye pusu. Hayır Murat abiye pusu değil. Durun. Murat abiye değil. Durun Mami'ye. Şimdi sakinleşelim. Şimdi sakin olalım.
Oğlum ben anla, ben yapmıyorum size. Ben ortak değilim. Ben gidiyorum.
Sakinleşin, yoksa yangın tüpü sıkmak zorunda kalacağım.
Bir dakika.
Oha. Bir anda zenci çıksa ya.
Kimseyi zapt edemiyorum. Yangın tüpüyle <laughs> durdurmaya çalışıyorum artık milleti. Kime pusu yaptığımız belli olmuyor. Bence sakin olalım. Ekibin yarısı burada kalsın. Yarısı Mami'nin yanına geçsin. Görüntüler yarın buraya Mami'ye gösterelim. Sonrasında da verdiğimiz görevleri yapmazsa buradaki ekip balyozla evin duvarlarını ve camını yıkıyor. Arif okey mi?
Okey.
Ben gidiyorum kardeş.
Ben de geleyim Murat abiyle, ben de beraber.
Gelme yok.
Şimdi ben Murat abi, Yaşar Usta Mami'nin yanına geçiyoruz.
Ben de gidiyorum, ben
Sen de gel. Arif sen burada kal. Biz gidince suya dalıyorsun, balyozu çıkarıyorsun.
Tamam.
Burada bekliyorsun. Bengini görüntülü arıyoruz, seni gösteriyoruz. Burayı gösteriyorsunuz Mami'ye. Mami bakalım tepkisine.
Merak ettim.
Abinin arabası Mami'nin evinin üstüne kalkacak. Mami görevleri yapmazsa Mami'nin evi gider. Murat abinin de arabası gider. Ben şimdi Yaşar Usta gelin.
Nasıl yani amına koyayım ya? Bir dakika dur, kaçırdım şunu.
Yaşar Usta Beraber gönderdim. Ben arkanızdan geliyorum dedim. Onlar Yaşar Usta'nın arabasıyla gitti. Murat abinin arabası da burada kalmıştı Mami'nin evinin orada. Ve Murat abinin arabasını vinçle alıp Mami'nin evinin
Oğlum bu Murat ne yapıyor ki amına koyayım, bunlar sürekli Murat'a bir şey yapıyor ya.
üstüne kaldırıyoruz. Arif'i buraya bırakıyorum. Ben onların yanında olacağım. Murat abinin de haberi yok. Bu videoda Mami'ye ve Murat abiye pusu olacak. <laughs> Bakalım Murat abinin tepkisi ne olacak? Murat abi de çok şok olacağını ve sinirleneceğini düşünüyorum. Murat abinin arabası Mami'nin evinin üstüne kalkacak. Mami görevleri yapmazsa Mami'nin evi gider. Murat abinin de arabası gider. Ben şimdi Yaşar Ustagil'in, Murat abigil'in yanına geçiyorum. Bakalım neler olacak. Senden isteğim arabayı evin üstüne kaldırıyorsun.
Tamam.
Mami görevleri yapmazsa arabayı eve indiriyorsun. Evin çatısı ve araba çöküyor.
Vurayım vurayım kaldırayım böyle. Vurayım vurayım kaldırayım.
Sen de. Hadi gidelim.
Murat çok pinti diye arabası mı sikilmesi lazım oğlum? Kanka. Bunlar ruh hastası mı ya? Gerçekten Mami ben Mami'nin Kıbrıs'a girişi blacklist'te bu arada. Öyle bir dünya yok, giremez yani Kıbrıs'a, öyle kafası estiği gibi geçemez buraya. Bu ne kanka? Bu ne oğlum?
Geleceğini belirtiyormuş.
Gelemez.
Yakın bir tarihte uğrayacakmış.
Blacklist'te. Gelemez.
Yani adresini söyleme abi.
Bu ne oğlum?
Düşünsene Mami abi
Konuş olarak ama her zaman S2'yi destekliyoruz ama sence de biraz fazla sayfamız olmadı mı? Nasıl ya fazla sayfamız olmadı mı? Nasıl fazla sayfamız derken?
Yani?
Sayfamız bir tane var. Onu anlamadım ben. Yorumu da Topluluk bizim S2 Crew yayınlar için falan.
Topluluktan bahsediyor acaba?
Sosyal medya olarak giydim. Ama şimdi gene ismini alamadım ki baba senin. Chat niye kick böyle? Şu muydun acaba sen?
Ben hatırlıyorum, bulacağım.
Tamam buldum. Yo, sosyal medya olarak neyden bahsediyor? Ha, Insta'lardan bahsediyor. Onlar bizim fan page'ler. Aslında o 70K gördün, 40 oldun. Gördün.
Fanla onlar. Bizim fanlar.
Dede de zaten aramıza katıldı. Reyasa bugün aramıza katıldı. O fan page'leri yani community olarak öyle orada paylaşımlar falan yapıyor. Asıl orijinal sayfa ayrı. Ama o da diğer takımların sayısından yüksek olabilir. Beğenileri falan da yüksek olabilir. O da sizden dolayı yani. Her edit orijinal sayfada paylaşılmıyor. Diğer taraflara diğerleri paylaşıyorlar. Mavi tik ne oldu bilmiyorum. Mavi tik en son alıyorlardı. Bu olaylar. Tamam, fanpage olarak açıldı. Şimdi alalım yiğidim tamamdır. Ben de hepsini aynı amaçtan. Yok yok. Hayır. Bizim bir ara S2J Spor'un instası kapanmıştı hatırlıyorsunuz. Öyle bir olay olmuştu. Biz o zaman yeni bir insta açmıştık. Onu siz 60-70K mı ne yaptınız? Ondan sonra orijinal açılınca onu taraftara bıraktık. Bir tane daha var S2J Sport TR galiba. Tam bilmiyorum. O da şeyde. O da bir fanda galiba. O da bizim ekipten birisi de galiba. Tam bilmiyorum. Olay bu. Ondan. Yani hepsi bizim sayfamız, öyle söyleyeyim aslında günün sonunda. Oğlum deli mi lan bunlar?
Çok yorulduk. Biraz dinlenelim dedik.
Harbi. Mami'yi aramak istemiyorum şu an, sen kafayı mı yedin diye.
Mami buraya gelecek. Geldikten sonra evin halini bir telefondaki videolardan gösterelim. Umarım bu mekanı dağıtıp başımıza bir iş açmaz. Ama elimizde güzel bir koz var.
Var.
Eğer bize karşı çıkarsa, şiddet uygulamaya kalkarsa evi daha kötü olur Arif orada. Doğru mu ustam?
Evet.
Evin üzerine bıraksa arabayı ne olur lan Ramos?
Öğlen sonu aradı.
Alo. Açtım.
Pek sağlam durmuyordu ha.
Selamun aleyküm. Nasılsın kardeşim?
İyi baba, ne yapıyorsun
Mamicim.
Bak ya.
Ne yapıyorsun? Vallahi oturuyorum.
Neredesiniz? Miami'deyiz, gelsene.
Siz niye, ne yaptınız, niye şeydesiniz?
Sana güzel bir sürprizimiz var. Sana konum atıyorum. Buraya gelirsen çok memnun oluruz. Ben, Murat abi, Yaşar Usta, Enes burada. Konum atıyorum ya da biliyorsan buraya gel. Yaşar Usta biliyor diyor burayı diyor.
Biliyor, biliyor. Getirdim seni ya.
Söyle adını. Seni bekliyoruz. Büyük bir sürpriz hazırladık sana. Hemen
Miami'de izlemedim zaten.
Vay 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 beyimiz.
Tipini siktiğim senin.
De gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsel.
Seviyorum piçi ya.
Yakışıklı adam abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Kısa da gelsin bir ara.
Klip çekiyorum. Ne klibi? Hani benim o size hastayım şey var ya şarkısı.
Evet.
Ona klip yapmamıştık.
Yeni şarkı çıkarıyor. Senin rolün ne biliyor musun klipte? Dansöz rolünde oynayacaksın.
He, ben de arkadan darbuka çalacağım. Hem söyleyeceğim.
Ciddi.
Sana bir şey söyleyeceğim ya. Ne çekiyorsunuz?
Ciddi ya öyle.
Benim klip ya şarkı yok mu ya sana hastayım?
Adam diyor şu an ne çekiyorsunuz diyor.
Tamam işte onu çekiyor.
Görüyor.
Dansöz rolünde oynayacaksın, oynaman mı?
Dansöz rolünde oynayacağım.
He, arka planı bu.
Oynaman mı?
Ya ben dansöz rolünde niye oynayayım ki usta?
Nasıl?
Dur yaka mikrofonu takar mı sana? Şu an video çekiyoruz gerçekten.
Ne videosu ama?
Ya yakayı takak anlatacağız. Yaka tak bir tane mamiye.
Olsun. Ben yendim yaptım. Çekmedim mi?
<laughs> Salak ya.
Tam dursun orada.
Saçına sakız koymuş manyağa bak.
Abo saçın gitti senin.
Bir şey olmaz. Kötüye bir şey olmaz.
Onu çıkarırım ben.
Manyak lan bu.
Niye sakız koydu oğlum?
Lan kardeş ne bileyim çıkar sandım ya.
Klipte hani şarkı yok, hani şey yok.
Şimdi Darbuka Yaşar Usta söyleyecek.
Nasıl yani ya?
Rolü verdi.
Dansöz mü yok bana Yaşar?
Ben senin oynamanı istiyorum.
Sen oynanma Büyük konuşma, birazdan oynamak zorunda kalacağım.
Oynayacağım oynamayacağım mı?
Tamam oynarım.
O zaman bir zahmet.
O zaman evine bir şey yapmıyor.
Nasıl eve bir şey yapmıyor?
Daha fazla bir şey yapmıyor evine. Oynarım diyor.
Nasıl daha fazla bir şey yapmıyor evine? Ne yaptın ki eve?
Eve biraz zarar verdiler de.
Evin ağzına
tutamadım kimseyi.
Murat yaptı.
Senin eve.
Sefa sen ciddi mi diyorsun?
Kameradan bir bak istersen. Şu anda hatta evin üstünde bir araba olabilir çatısında.
Olabilir de bence vardır.
Abo. Bu havuzun üst...
Murat abinin tepki nasıl olacak acaba?
Havuzun
Bağırma, rezil olurum. Bağırma, kameradan tam görünmüyorsa buradan ben sana video izleteyim. Bak al. Sinematik hali var evin. Al.
Evin arkasında şey vinç. Sefa can...
Video izlettim, benim arkam yok.
Benim yaptığım bunu senin yaptığının yanında hava kalır. Hava hava. Yani bu az bile.
Bu kime çekiliyor bu video abi?
Bana çekiliyor da. Ben millet...
ya
Aramızda dağlar bir ihtimal daha var. Unutma prenses serseriler ve ağlar.
Video bitti mi sence?
Espink iyidir canım, seni sormalı.
Bana ne elbisesi hala? Ben salak, ben ne elbise giyeceğim ya?
Çatıda şu an bir araba var.
Ne arabası var usta çatıda? Çatı çöker usta.
Vallahi çöker çöker.
Dur, Arif'i arıyorum, Arif'i. Şu an Arif orada. Çok önemli bir görüntü göstereceğim sana. Sakin ol. Şimdi eğer verdiğim görevleri yapmazsan, bana saldırmaya kalkarsan biraz önceki gibi Deli Arif senin evin üstüne araba koydu.
Bak Murat'ın tepkiyi merak ediyorum ben.
Murat abinin arabası senin evinin çatısında şu an kardeşim.
<laughs> İzleyiş gidiyor.
<laughs> Bir yamuk yaparsanız Murat abinin
Bak bak şoka girdi bak adam.
arabası senin evine düşüyor.
Ne arabası lan? Kimin arabası? Bakayım hele Arif göster. Allah belanı versin. İndir oğlum şunu. İndir bak, indir bak parçalarım.
Tamam indir çatıya indir. İndir çatıya. İndirsin çatıya.
<laughs> Murat abi de kendinden geçti bak.
İndir. Şerefsiz. Yani indir lan. Attırma beni burada.
Adamın evi evi gidiyor adamın satma.
oğlum buna yapıyordunuz. Bana Şu an abo arabam lan. Lan oğlum.
Bilerek yapıyorsun. Şu an o arabayı sen o çatıya götür.
Ben arabayı kaç
Ya çok iyi tepkidir Murat'ın, yemin ediyorum bak.
Lan birbirine düştüler birbirine.
Ver telefonu ver telefonu.
Şimdi
telefonu ver kardeş. Vallahi ayıp ediyorum.
Murat abinin 400
ya 500 bin liralık arabanın için benim orada evim gidiyor. Sen ne diyorsun lan?
Rol yapma burada. Kalk dansöz elbisesi giy.
Usta ben ne dansözü usta?
Vallahi indiririm çatıya.
Dur Arif'i arıyor.
Usta Tamam,
ver Arif'i ara. Arif'i ara bana ver.
Bir dakika sakin ol. Beni bırak ararım. Ara lan Arif'i. Beni tutuyor ara. Bugün Mami hemen dansöz olup Murat abi de deplekçi olmazsa Murat'ın arabası gider. Mami'nin de evi gider.
Tamam dur orada beraber dans ara.
Arama lan Arama.
Giy lan dansöz olacaksın. Kardeş arabayı göster arabayı.
Sefa bak çok büyük ayıp ediyorsun.
Dur
O Arif'i bu kez ameliyat ettiririm.
bana
Evet şu anda Arif delleniyor.
Tamam atmasın bir şey söyleyeyim. Tamam kardeş. Ben giyiyorum.
Oğlum benim arabayı niye aldınız?
Ya onun saçının arasında kız kalmış.
Tamam bir şey söyleyeceğim Arif.
Abo araba Arif arabayı böyle sallıyor usta.
Bak şimdi bak nasıl sallıyor bak. Hop hop.
Lan oğlum.
Bak, gördün mü? Gördün mü? Bak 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 sallanıyor bak. Bak şimdi içini uyutuyorum görüyor musun? Bak hani sallıyorum beşik gibi bak gördün mü bak bak. Allah'ıma bak yemin ediyorum, yemin ediyorum bak paramparça ederim bak sallarım her tarafı kırarım bak her tarafı kırarım.
Kardeş o araba çatıya düşer bak.
Senin ağzına sıçayım Arif. Senin ağzına sıçacağım Bana bak bana.
çatıya düşer. Sen elbise giyiyor mu giymiyor mu? Giyiyorum usta.
Arif bak.
Giyiyorum kapatsın giyiyorum.
Ben giydiriyorum.
Ben seni şeytan gibi.
Şu an çok işlek yerlere gidip şeytan gibi mami taşlatacağız. Başlıyoruz.
Sefa beni bu kulağa soktun.
Nasıl yerler bana koyayım dedim pavyon.
Ama yakışmış gibi ya.
Evet yakışmış da çok garip. Çok garip bir şekilde yakışmış yani. İşte sporun faydası görüyorsunuz. Yani bunun bir cinsiyeti yok. Yani ben Sefa'dan şey isterim ya. Daha böyle 4K resmini isterim bunun.
Tamam da ben böyle gidip ne yapacağım kardeş şimdi?
Dans edeceksin. Herkesi baştan
Kardeş tamam benim arabayla niye şey yapıyorsun? Ben anlamıyorum kardeş.
Çalış, para kazan, yoksa evin gider.
Beni madem bu kılığa soktun. Bak evimden dolayı yalvarıyorum sana. Oryantal falan oynatma. Bana ceza ver. De ki kardeş de şurada da yürü de. Şuraya kadar git de. Ondan sonra çık geri gel de. De ki mesela ışıklarda da bir iki Enes çalsın. Bir iki böyle oynuyor gibi yap. Bit.
Sen insanlara zulmederken bunu düşündün mü? Sen bir şeytansın. Puh kodumun kahvesi. Çık. Haydarpaşa garında, anası var yanında. Haydarpaşa garında.
Aa.
Oğlum şu adamı şey yaptırılır mı lan?
Divanlarlıksın anında ya lelli ya Allah. Laka laka macıkın Allah. Lay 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 lay.
Abi anksiyetem azdı.
Taksiden inmem diyor. Faytona binmem diyor. Taksiden inmem diyor. Faytona binmem diyor. Eşek kadar olmuş da hala da gelmem diyor.
Tamam oynadım Sefa yeter. Yeter. Oo mezdek oynayamam.
Mezdeke.
Mezdek oynayamam. Yapamam.
Oğlum çok çok rezillik ya.
Abi de burger'ın önü nasıl kalabalık?
Arif'i ararım. Dur.
Tamam arama arama.
Bir bakayım Arif ne yapıyor? Bir bakayım.
Arif! Görüntüyü aç bu oynamıyor Arif. Allah çarpsın var ya Sefa. Söyle atayım lan bunları bırak evi bak her tarafı kırarım bak Sefa. Her tarafı kırarım bak ha kırıyorum şimdi bak. Bak göreyim mi bak. Paramparça ederim lan.
Özür dilerim bir daha yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım.
Oynatayım mı Arif? Oynatayım mı? Oyna lan. Oynamazsa arabayı indir.
Allah çarpsın dağıtırım lan. Allah çarpsın hepsini yakarım.
Arif'in rollenme çok iyi ya.
Arif bizim ekipten abi.
Çalar gümbür gümbür, Enes çalar, bu oynar vay.
Allah belanızı versin.
Anası kızından beter ay.
Oho. Abi arkaya bak.
Ne olur beni götürün tamam. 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 Bir daha yapmayacağım tövbe. Ben gidiyorum.
Oğlum.
Aha.
Oturma masası bu.
Allah Allah ya.
İndiririm lan. Rahat ol. Rahat ol.
Arif.
Oğlum Allah çarpsın kaldırı kaldırı vururum.
Ağzına sıçayım.
Kaldırı kaldırı vururum lan.
Arabam indir indir.
La o da aşağı elinden.
İndir, İndir.
O da aşağı elinden. İndireyim mi komple? Buraya geldiğin an Allah'ıma arabayı indiririm bak.
Tamam, indir Oğlum adam bitti.
Buraya, buraya elle geldiğin an arabayı terk ederim.
Video bitti video.
He.
Geri zekalı. Ben arabayı niye kaldırıyorsunuz?
He. Allah çarpsın indiririm bak.
Tamam, indir.
Her tarafı kırarım bak ha. Beni de eğlendirme.
Oğlum benim arabadan niye ne istediniz?
Sakın bak burayı elleme. Allah'ıma indiririm bak. Sakın elleme burayı.
Seni sen yaranın zaten.
He.
Bir şey diyeyim mi sana? Görmedin, duymadın, bilmiyorum.
Araba hala evin üstünde ha. Geç şuraya eylemenge.
Kardeşim beni
Ara lan eylemengeyi görüntülü burayı göster. Araba ha, ev gider, ev gider. Mami.
Şuradaki tek
Bitmedi video.
Akıllı ol.
2 dakika kırıttın diye şey zannetme.
Sen yaptıklarını unuttun mu lan? Unuttun mu lan? İndir lan arabayı. İndir lan. İndirsin arabayı. İndir arabayı. İndir arabayı.
Usta tamam usta.
İndirmeyin lan arabayı evin üstünden. Evin üstüne indirin lan.
İndirirsem şerefsizim oğlum. İndiririm. Allah'ıma indiririm oğlum. İndiririm.
Evin üstüne indir.
Arif tamam Arif.
Abo eve İndirme Arif dur.
Arif tamam.
Tamam. İndiririm ben.
İndirme Arif dur tamam diyor. Tamam diyor Arif indirme. Murat da arabasını kurtarmaya çalışıyor. Murat abi de orada yazdı.
Hi my life kocaya teşekkür ederim 5. ay için. Hep bunu iki yanlış okuyorum bu arada.
Ya Enes'ten aradık da Mami sana bir şey gösterecekti de ben göstereyim, utanıyor. Ya sizin evi parçalamışlar. Mami'nin hasımları. Biz de geldik ekspert. Ne bileyim yenge baksana evin haline. Evine bak.
Burada bir şey mi oldu? Kavga mı ettiler?
Kavga değil ya. Mami tutmuş video çekeceğim diye. Ha usta sen söyle.
Yeğenim hiç sorma ya.
Ya Yaşar amca yapılır mı ya?
Kendi yapmış video.
Mami yapmış.
Video çekiyorum diyor bize.
Mami senin Allah cezanı versin. Ne bu ya? Video ayağına evi yıktın ya.
Hırsız girmiş ya.
Yenge sen daha görmedin evin üstünde bir de araba var.
Oğlum çocuğu daha ne bu anlatıyor ya. Usta usta şuna bir şey de Allah razı olsun. Dibimize düşer usta.
Allah onu bildiği gibi yapsın. Gitsin o evden.
Ya evin çatısı çökmüş yenge. Evin içinden araba. Bizim alakamız yok. Evden arabayı. Yenge ben yardımcı olmak için geldim. Arabayı.
Yıkın orayı. Yıkın yıkın.
Tamam tamam yeter.
Kim temizleyecek? Kim yapacak?
Yeğenim tamam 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 yeğenim. Oldu bir defa Mami'ye biraz sinir biraz hasımları vardı hasımları.
Arabadan evin içinden araba çıktı.
Tamam temizlettireceğiz temizlettireceğiz.
Araba çıktı evin içinden. Şu hale bak. Ha,
Mami perişan şu an. Mami var ya.
yapılacak gibi değil yenge.
Perişan.
İnek dışkısı. Temizlesek de bu havuza mı gireceksiniz? Şu
Kadının derdini duydum bravo.
Maalesef duydum abi.
Bu evi kim temizleyecek? Bu kolu geldi ulan yenge. Of of. Of.
Bir şey söyle ya.
Muhammed orayı tertemiz her şeyi yaptırıyorsun. Bir daha video falan ben evimde istemiyorum.
Hırsız girmiş ya.
Hırsız
Bir de daha utanmadan hırsız girmiş diyor pizzeri.
Bir daha video falan ben evimde istemiyorum.
Hırsız girmiş ya.
Ben elleme.
Sana her şeyi sana yapıyorlar, sen de bana yapıyorsun. Ben sana ne yaptım?
Ya abi ne bileyim senin bir suçun yok aslında. Biz mamiye pusu yapıyoruz. Sen araba ne
Ne bileyim diyor bu da. Oğlum nasıl bir bunlar ya?
Ne yapıyorsun? Ben sana ne yaptım?
Ya abi ne bileyim, senin bir suçun yok aslında. Biz Mami'ye pusu yapıyoruz. Sen araba ne alaka?
Ben sana ne yaptım da şimdi bunu yapıyorsun?
Doğru, sen bana bir şey yapmadın.
İndir kardeş ya. Sen uyma ona ya, indir ya.
Bak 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 Murat abi nasıl kalkıyor görüyor musun? Bak.
Arif bir şey diyeyim. Arif bir dakika, Bir dakika dur.
abi.
Dur bir şey diyeyim.
Abi.
Oğlum bak kopabilir.
Yok abi.
Kopabilir.
Kopmaz abi.
Lan kopabilir.
Kopmaz ya.
Onun evine ağzına bana ne onun evinde. Ben araba daha kıymetli.
Oğlum doğru lan, bu adamın ne suçu var oğlum? Biz bu adama niye pusu yapıyoruz? Mami'ye pusu yapıyorduk biz.
Oğlum zaten çarşıda neler yaptılar Mami'ye. Aha buraya geldi, evini yıktılar zaten. Hadi indir, bitti ya.
Doğru, o zaman ben bunu indireyim.
He he hadi.
Doğru doğru.
Allah rızası için bak tek bir şey söyleyeceğim. Enes onu bak bak. Enes evini Tamam.
bu boşalmış boşalmış.
Lan tamam, adam söz verdi.
Tamam, basmıyor zaten.
Tamam bırak, bakacağım boşalmış mı diye bakayım. Bakayım boşalmış mı? Evimi yıktınız usta.
Ben de.
Ya, tamam yapmadığınız kalmadı. Bak benim burada en az o yataklar, ben param muhabbetini de geçtim. Camları da geçtim. Benim çocuğum buradan usta bunun içine düşüp usta iyi mi olacak usta? Ben
Allah korusun, çocuğun burada olmadığı için.
Çocuğu karıştı.
Ya yavşak nasıl <laughs> duyara kasıyor hemen bak, iyi biliyor rolü biliyor.
Ben size ne yaptım?
Bu dövüş sabaha kadar sürer. Mami'nin içinden geçtik. Diğer insanların, ekipten hangi kişinin içinden geçmek
Ha çocuğun araca üzüldüm.
200 bin like'da. Murat abinin arabasını göle atıyoruz mu 200 bin like'da?
Ya yok yok.
200 bin like'da.
Abi
300
300 bin like'da Murat abinin arabasını göle atıyoruz. Şuradan kanala abone olmayı unutmayın. Şuradan da diğer videoları izleyebilirsiniz.
Tam terse koymuşlar ya. Bütün YouTuber'lar yapıyor.
Like bekliyoruz.
Yani 300 bin gelmesin ya. Ömrüne sıkıntı vermesin. Oğlum şu tarz yorumlar.